Ben bin dokuz yüz otuz yedi doğumlu emekli öğretmenim. İznik'e bin dokuz yüz yetmiş beşte geldim. iki binde emekli oldum. Sonra da bu resim işiyle iki binden sonra Çınarların altında ilk sergimi açtım. Ve her cumartesi, pazar günleri sergim orada devam eder. Evde çalışır yaparım, orada da sergilerim. Aslen Bilecikli, Bilecikliyim. Ertuğrul Gazi Lisesi'ni bitirdikten sonra yedek subay öğretmen olarak köylere dağıldık. Orada eğitim gördük. Sonra da askerliğimiz bitti, öğretmenliğe devam ettik. Bilecik İstasyonu diye bir istasyon var tren yolunun kenarında. İlkokul beş sene orada okudum. Sonra da Bilecik Lisesi'nin bahçesinde bir saat kulesi var. Orada yatılı olarak okudum liseyi. Yani öğretmen okullarıyla bir ilgim yok. Dediğim gibi sadece yedek subay öğretmenlikten geçiş yaptık öğretmenliğe. Gençliğimde sporla çok uğraştım. Üç sene lisede güreş takımındaydım. elli iki kiloda güreş yaptım. Daha sonra bağımız bahçemiz vardı. Yazları bahçeyle uğraşırdık. Bilecik Lisesi'nde okurken de resim bölümü, müzik bölümü diyerekten bölümler vardı. Ben resim bölümüne geçtim. Orada üç sene orta, orta kısmı, üç sene lise kısmı resim bölümünde resim eğitimi gördüm. İlk temelimi yatılı okuldayken bir arkadaştan gördüm, fırça, fırçalarımı aldım, öğretmenlere yaptım. Böylece resmi ilk adımı orada attım. bin dokuz yüz yirmiden sonra başladım. Lisede başladık zaten. O zamandan beri hep resimle uğraşırım. Bir de hobi halinde öyle alma satma daha sonralara başladı. Tarzım neyse onu ortaya döktüm. Onunla o şekilde uğraştım. Yani bir nevi ruhsal tedavi gibi görüyorum resmimi. Bunu aldığım zaman tablomun başına rahatlıyorum. Şu İznik gece mehtap İznik Gölü'ne vurmuş, içinde bir yelkenli var. Ben bunu böyle kafamda hayal olarak canlandırdığım zaman rahatlıyorum. otuz sene öğretmenlik yaptım. Bu öğretmenliğimin Süresi içinde dikkat ettiğim şey öğrencilerimin sağlık durumu, zeka durumu. Bunlarla hep bunlarla uğraştım. Ve bunları yetiştirip hayata kazandırmak idealim buydu. Ve ben bunda muvaffak oldum. Birçok öğrencilerim, kimisi doktor, kimisi mühendis. Ve ben amacıma ulaştım. Son durağa yaklaştım. Buraya bin dokuz yüz yetmiş beş senesinde buraya tayinim çıktı. İznik'le ilgili <clears throat> yapıyorum tabii. Bunu, şunun bir versiyonunu yaptım. Kavak ağaçları var tablomda. Aynı ana figür, kale, suyun akışı. Ben geldiğim zaman oradan, pınardan su akıyordu. Yolun iki tarafında kanal vardı, küçük küçük kanallar. O kanallardan göle iniyordu. Oradan kaynaklanır, gelir, su kemerlerinden geçtikten sonra buradan akar ve göle karışırdı. Şimdi o su yok. Tarihi eserler. İznik'in tarihi eserlerini ben nasıl tanımlayayım, nasıl şu bu diyerekten ayırt edeyim, hepsi birbirinden güzel. İlk geldiğimde Ayasofya Camisi'nin yanında minare vardı. Yarısı yoktu, yarısının üstünde de bir leylek yuvası vardı. Leylekler vardı. İlk sergimi Halk Eğitim Müdürümüzün de yardımıyla bin dokuz yüz yetmiş altıda açtım. O leylek yuvasılı minareyi de gösterdim. O da yok. O da satıldı. Renklerde tercihim yok. Renkler benim için Cumhuriyet altını gibidir. Onları birbirine kattığım zaman daha değişik renkler çıkar. O renkler benim ruhumun aynasıdır. Bazılarını şiirlerime göre de dizayn yaptım. Benim bir defter dolusu şiirim var. O şiirlerin içinden bazılarını versiyon olarak benzettim. Ekledim o şiire, renk kattım. Şi- şiir ektim İznik'e, renk saçtım İznik'e.
İznik büyüyor, gittikçe büyüyor, sosyalleşiyor, modernleşti. İnsanlar da modernleşti. Cep telefonları çıktıktan sonra insanlarımız bilgiye kavuştular. Bilginin kaynağına kavuştular. Kulaktan dolma, hurafeler yok artık. Sinemamız vardı, sinema şimdi yok. Çünkü herkesin elinde telefonda sineması da var, her şeyi var. Makaralıyla çok balık tuttuk. Şimdi o balıklar da tükendi. Şimdi gümüş balığı diye bir balık var. Parmak kalınlığında. Onu daha ziyade ihraç olarak yakalıyorlar. Dalyanla çekiyorlar, kıyıya sandıklıyorlar, gönderiyorlar. Ondan sonra kızıl kanat diye bir balık var. Onun haşlaması bir tavada sarı balık, İsrail sazanı var. Sarı balık az çıkıyor. Bundan başka bir çeşidi yok yani. Bazen sorular çok gerilere gitmeme sebep oluyor. Sevgi bağları, içim coşuyor, sanki koptu kopacak fırtına. Duygularım kabaran deniz dalga dalga, hüzün ve sevinçlerim sıralandı ard arda. İçimi dökmek için kağıt kalem isterim. Kaybolmuşum hasret denizinde, sevgi bağlarında, derdimi renklere döktüm alaca bulaca. Gözyaşımı şiirlerime içirdim damla damla, yol bulup gönülden gönüle akmak isterim. Aşığım her güzeline, her güzelliğine, gölün mavisi, ovanın yeşiline. İznik gölü buz ile ayaz, el açıp Rabbime ediyorum niyaz. Bitse de dertlerim, gelse de yaz, gölümün maviliklerinde yunmak isterim. Ben belediyemin çalışmalarını yakından takip ediyorum. Şunu söyleyebilirim, yaptıkları işler yapacaklarının teminatıdır. Çok güzel eserler yaptılar. Ve işlerinde başarılar diliyorum belediye başkanımıza ve yanındaki ekip arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum şahsıma, İznik halkı adına çok teşekkür ediyorum.